Arkadaşlar da bunu yarın yazılısı olduğu zaman izleyeceklerdir. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz sekizinci sınıf ikinci dönem birinci Türkçe yazılısının hazırlık programımızı yayınlamıştık. Onu izleyebilirsiniz. Onun da link, onun açıklaması, e, linkini açıklamalara koyduk.
Nerede hocam o?
Hatta videoların ilk yorumuna sabitledik. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. İkinci dönem birinci yazılı provasını. Bugün ne yapacağız peki Tonguç'um seninle? Bugün biliyorsun Milli Eğitim Bakanlığı örnek soruları yayınladı. Dedi ki bakın böyle sormalısınız. Anlatım bozukluğu sorun. İşte ne bileyim ana fikir sorun. Baba fikir sorun. Esasında bize örnek sorular verdi. Biz de bu sorulara uygun yepyeni bir Türkçe yazılı soru provası hazırladık. Beraber sorular çözeceğiz. Konu anlatımlarımızın olduğu ve detaylı bilgilendirmenin olduğu yazılı provamızda, yani ikinci dönem birinci yazılı provasında açıklamaya linkini koyduk. Oradan izleyebilirsiniz. Bugün sizlerle beraber Milli Eğitim'inkine örnek benzer süper sorular hazırladık. Güzel güzel soruları çözeceğiz ve soruları çözerken sizler de ekranlarınız karşısında videoyu durdurarak ya da canlı yayında bizlere yorumlar yazabilirsiniz. Gül, Onur, Liva, Meryem, Meşt, kırk iki otuz dört, Mevlüt.
Onun sınavı olmuş hocam bugün ya. Geç kalmış.
Aa, o zaman tamam kapatalım.
Eyvah.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hepimize <laughs> tabii ki.
Ama bir sürü arkadaşımız var hocam.
Tabii ki şaka yapıyorum. Meryem'in sınavı olmuş olabilir ama bizim e, sınavımız yarın olan arkadaş olabilir. Bu videoyu şu anda değil, e, birkaç gün sonra izleyecek olan arkadaşlara da hepsine yazılılarda başarılar diyoruz. yüzde yüz yazılıda çıkacak soruları çözeceğiz arkadaşlar. Hemen videomuza başlıyoruz. Bu arada YouTube yazı...
Mevlüt'ün yarın sınavı varmış hocam.
Harikasın Mevlüt'cüğüm, tebrik ediyorum seni. YouTube yazılı kamplarımızı mutlaka izleyin arkadaşlar. Burada örnek sorulara ve senaryolara uygun konu anlatımı videolarımız var. Yazılı notlarınızdan ve yazılı denemelerinizden ödevlerinizi tamamlamayı unutmayın. Ve Tonguç Dershane'de de L G S hazırlığı da gümbür gümbür devam ediyor. Canlı bir şekilde yazılı provalarımıza devam ediyor. İkinci dönemi kayıtları için Tonguç Dershane'yi tonguç akademi nokta com'dan ziyaret edebilirsiniz diyorum. Ve hızlı bir şekilde ilk sorumuza başlıyorum. Demiş ki aşağıdaki e, aşağıda yer alan cümlelerdeki anlatım bozukluklarının nedenlerini yazınız. Bu cümlelerdeki anlatım bozukluklarını düzelterek cümlelerin doğru hallerini yazınız diyor. Şimdi anlatım bozukluğu zaten L G S'de de geliyor arkadaşlar. Bu konuyu bilmemiz lazım. Binanın inşa... Buradaki taktiğimiz şu. Anlatım bozukluğunda eğer bozukluğu bulduysanız yapıyorsunuz. Bulamadıysanız içerisinde virgül bulunan, içerisinde ve bağlacı bulunan, içerisinde ama bağlacı bulunan cümlelerde iki salla bir bağla taktiği uyguluyorsunuz. Şimdi binanın inşaatı üç ay içinde bitecek, faaliyete girecek. Burada bir bozukluk var mı Tonguç'um? Ha, bulamadığın zaman hemen virgülü buluyorsun.
Yok hocam, niye olsun ki?
Bak virgülü buldun ya.
Evet.
Virgülün öncesi ve sonrasını iki salla bir bağla yapıyorsun. Binanın inşaatı üç ay içinde bitecek. Tamam.
E tamam.
Binanın inşaatı faaliyete girecek. Ha, binanın inşaatı faaliyete girecek değil.
Aa.
Bina faaliyete girecek. Ya da işte ne bileyim e, binanın inşaatını faaliyete girecekse o zaman niye bina inşaatı?
Bina faaliyete girecek.
Bina faaliyete girecek. Bu kadar basit. Dolayısıyla anlatım bozukluğunun nedeni burada ikinci cümlede özne eksikliği var. Hemen buraya yazıyorsun. Nedenine özne eksikliği diyorsun Tonguç evladım benim. Peki cümlenin doğru hali nedir? Binanın inşaatı üç ay içinde bitecek. Bina faaliyete girecek diyorsun. O zaman cümleye buraya, şuraya ben cümlenin tamamını yazmayayım ama hatta yazayım siz anlamanız için. Binanın İnşaatı üç ay.
Hep virgülde patlatıyorlar hocam.
Aynen virgülün bağlacın olduğu yerde iki sağla bir bağla yapıyorsunuz, bu kadar. üç ay içinde bitecek. Bunu zaten yazılı programımızda anlatmıştık. Bitecek. E, virgül bina diyoruz. Bak eklediğimiz şey bu. Faaliyete girecek diyoruz ve böylece anlatım bozukluğunu düzeltmiş oluyoruz. Şimdi alttakine bakalım. Ders çalışmasını pek sevmez. Fakat kitap okumaya bayılırdı. Şimdi burada zaten bozukluk kendini birazcık belli ediyor. Niye? Kitap okumaya bayılır diyor ama ders çalışmasını sevmez diyor. Yani burada e, ekin yanlış kullanımı var. Bak ek yanlışlığı diyebiliriz buna. Niye? Burada e, ek yanlışlığı ders çalışmasını değil de ders çalışmayı pek sevmez diyeceğiz. Ders çalışmayı pek sevmez diye düzeltmemiz daha doğruydu. Çalışmayı diye düzelttiğimiz zaman cümle düzeliyor. Buradan sonrası zaten aynı. Hayatını düzene sokmayı çok istiyordu. Ve bunun için herhangi bir çaba göstermiyordu. Şimdi burada zor bir şey sormuşuz. Bak şimdi. Hayatını düzene sokmayı çok istiyordu. Burada bozukluk yok. Bunun için herhangi bir çaba göstermiyordu. Burada bozukluk yok. Bozukluk nerede biliyor musun? Tam tahmin etmediğimiz yerde.
Ama V var orada, orada var.
V'nin olduğu yerde işte. Yani hayatını düzene çok sokmak istiyordu.
Nasıl yani?
Bu olumlu bir şey. Ve bunun için herhangi bir çaba göstermiyordu. Olumsuz bir şey. E, araya V değil ama kullanması lazım. Yani yanlış bağlaç kullanmış.
Aa.
Hayatını düzene sokmayı sok... <laughs> Söyleyemedim yani. Hayatını düzene sokmayı çok istiyordu. Ama fakat lakin ne var ki? Bunun için herhangi bir çaba göstermiyor.
İşsizdi.
Ne işte yani buna benzer bir şey. Dolayısıyla burada yanlış bağlaç kullanımı var. Tonguç evladım benim. Burada dolayısıyla V bağlacı değil de bu bağlacın yerine şurayı çıkarıyorum. Buraya ama kullanmalıydı.
Ama
Fakat da diyebilirsiniz sınavda. İşte lakin de diyebilirsiniz. Herhangi bir e, düşüncenin yönünü değiştiren bir bağlaç kullanmanız lazım. Hemen başka bir soruya bakıyoruz. Ülkemizde diye başlayan bir paragraf. Önce soru kökünü okuyoruz tabii ki. Bu metne göre sabun oymacılığının tercih edilme nedenlerini yazınız. Tam bir paragraf sorusu esas. Okuyorsun, yazıyorsun. Bu kadar basit. Ülkemizde ahşap oymacılığı denilince akla hemen ahşaba şekil vermek ve onu işlemelerle süslemek gelir. Son yıllarda ortaya çıkan sabun oymacılığı ise bu algıyı değiştirdi. Sabun yumuşak yapısı sayesinde şekil vermeye oldukça elverişlidir. Sabunla yapılan tasarımlar ahşaba göre hem maliyet açısından daha ekonomiktir hem de yapımı daha kolaydır. Bu nedenle sabun oymacılığı kısa sürede yaygınlaşmış, herkesin ilgisini çekmiştir. Ancak sabun ahşap kadar uzun ömürlü ve dayanıklı değildir. Bu sebeple sabun oymacılığı genellikle dekoratif amaçlı hediyelik eşya olarak kullanılırken mobilya ve ev eşyalarına kendine yer bulamamıştır. E sabun eriyip gider tabii ki yani. Şimdi sabun oymacılığının tercih edilme nedenlerini yazın bak. Kısa sürede yaygınlaşmış. Bu nedenle diyor. Ha, o zaman hemen öncesine bakalım. Sabunla yapılan tasarımlar hem maliyet açısından daha ekonomik hem de yapımı daha kolaymış. O zaman evet hemen söyleyelim.
e daha kolay olduğu için.
Daha kolay. Çok kısa da yazsanız aynı puan alırsınız arkadaşlar. Daha kolay ve daha ekonomik. Bunun nedeninden dolayı da bu nedenle daha yaygın oluyor. Şimdi bu metne göre sabun oymacılığının mobilya ve ev eşyalarına tercih edilmemesi nedeni yazınız diyor. Ha bak bu sebeple yer bulamamıştır diyor. Bak neden bulamamış? Ancak sabun ahşap kadar uzun ömürlü ve dayanıklı değil. Ha dayanıklı ve dayanıklı ve Uzun, şöyle yazalım bir dakika. Uzun ömürlü değil. Bu yüzden de maalesef arkadaşlar e, dayanamıyor demişiz.
Hocam sınavda böyle sorular mı geliyor?
Sınavda arkadaşlar sizin yazı yazmanızı gerektiren, okuduğunuzu anlayıp anlamadığınızı sorgulayan sorular yüzde yüz gelecek. Böyle bir soru geldiği zaman hiç endişelenmiyorsunuz. Zaten e, kendi dilimiz, ana dilimiz Türkçe. Okuyorsun, anlıyorsun. Okuduğunu anladıktan sonra sadece yazmanızı istiyor. Tane tane güzel güzel yazın ve şunu da unutmayın arkadaşlar. Sizler esasında cevabı burada bulacağınız için paragraf ne kadar uzarsa soru o kadar kolay oluyor. Yani bak burada cümle soru kısaydı, bak görüyor musun? Soru kısaydı. Burada dikkatli olman gerekiyor. Ha, kısa. Ama burada zaten uzamış. O zaman adam uzun uzun yazdım. Çocuk da bunu okuyacak. Bari soruyu kolay sorayım diyor. Şuradakinin okuduğunu yaz bana diyor. O yüzden uzun soruları gördüğünüz zaman hiç endişelenmeyin. Şimdi erken yaşlarda kitap okumaya başlamanın yararlarıyla ilgili bilgilendirici bir metin yazınız. Yazınızı oluştururken aşağıdaki ölçülere dikkat ediniz diyor. Böyle bir sınavda, yani sınavda böyle bir soru çıktığı zaman da yüzde yüz sorulacak bu arada. Şunu bilmeniz lazım.
Hiç sevmiyorum yazmayı ya.
Arkadaşlar şu çok önemli. Bunu bilmenizi istiyorum. Sizlerden istenilen şey esasında böyle mükemmel, yaratıcı, kreatif, e, e, esrarlarla dolu, böyle sınır.
Kitap yazmamız.
Hayır, öyle bir şey değil. Sadece yazı yazmanızı istiyor ve kurallara uyuyor musun? Yazım kurallarına uyuyor musun? Satır başına uyuyor musun? Ve burada anlatılan ifadelerle alakalı, yani burada sana sorularla alakalı mı yazıyorsun yoksa başka bir şey mi yazıyorsun, ona bakıyorlar. Şimdi erken yaşlarda kitap okumaya başlamanın yararlarını soruyor. Metne verilen konuya uygun olmalı diyor. En az üç cümle olmalı diyor. Anlatım akıcı ve anlaşılır bir dil kullanmalı diyor ya. Burada arkadaşlar size en önemli taktiği söylüyorum. Yazmaya diyelim ki size on beş dakika süre verdiler. Bu soru için on beş dakika süre verdiler. Bunun arkadaşlar on beş dakikasının en az e, yedi dakikasını ya da sekiz dakikasını, yani yarısını, bu sürenin en az yarısını düşünmek için kullanın. Hatta bunun daha fazlasını yapıyorlar. Hatta ünlü bir e, e, bilim insanı Einstein bana bir saat verilirse bir soru için diyor elli dakika düşünür, on saniyede, on dakikasında da elli saniye düşünür. E, pardon kaç? Bir saat verildiyse elli dakika düşünür, on dakikada çözerim diyor. Yani niye? Çünkü düşünmek, toparlamak, tasarlamak ve buraya bir taslak yazmak sizin çok daha düzgün, çok daha anlaşılır ve çok daha güzel bir yazı yazmanızı sağlayacak. Dolayısıyla aynen düşündükten sonra cevap verin.
Yapay zeka bile düşünüyor hocam.
Diğer yazmaya başlarsanız, yazım hataları yaparsanız, anlam hataları yaparsanız, ay olmadı sileyim bir daha güzel yazayım derseniz karışır. O yüzden on beş dakika verdi sekiz dakika. Size iki dakika mı verdi? bir dakikasını düşünmeye ayırın. Size on dakika mı verdi? yedi dakikasını, altı dakikasını düşünmeye ayırın. Buraya yazdığınız kurşun kalemle hafif silik yazdığınız şeyleri sonra burada yazıya geçirebilirsiniz. Şimdi hem beraber düşünelim şimdi Tonguç'um. Erken yaşlarda kitap okumaya, yani kitap okumanın yararları ne olabilir? Düşün bakalım. Mesela kelime dağarcığımız artar değil mi? Kelime bilgimiz artar. Yani kelime dağarcığı diyebilirsin, bilgisi diyebilirsin.
Dağarcık ne demek hocam?
Kelime e, adedi, yani sen kelime hazinesi aynen böyle.
Kelime hazinemiz.
Peki kelime hazine artar diyebilirsin. Başka e, Anlama yeteneğimiz artar. Kitap okuyan insanlar daha rahat anlıyor. Anlama yeteneği artar. Başka ne?
Konuşma yeteneğimiz artar.
Harikasın, bitti bu kadar. Üç tane yazdın. Zaten en az üç cümle olmuş diyor. Konuşma yeteneği artar dedin. Şimdi sen bunları yazdıktan sonra bunları böyle silebileceğin şekilde yaz. Yani burada kalmasın.
Okuma hızımız artar.
Okuma hızı artar. Bak, aklına bir sürü fikir geliyor musun? Okuma hızı artar. Bunlardan en beğendiğin üç ders notları, ders notunu yazmışım.
Ders notlarımız artar.
Hoca diyecek hmm.
Türkçe paragraflarımız artar.
Gibi gibi. Şimdi bak burada
L G S puanımız artar.
aynen bir sürü şey geliyor aklına, gördün mü? Bunların hepsini bir anda buraya yazmak yerine taslakta kenara yazdıktan sonra buradan en güzellerini seçersen böyle hocanın hoşuna gideceğini düşün. Kelime dağarcığı, anlama yeteneği, konuşma yeteneği, kelime hazinesi falan. Onları seçip ekleyebilirsin. En az üç cümleden oluşacaksa. Şimdi ardından da cümleleri yazmaya başlıyorsun. Diyorsun ki kitap okumanın faydaları vardır. Kitap okumanın önce güzel bir giriş yapıyorsun.
Flower Tower kitap okuyormuş hocam her gün.
Harikasın. Kitap okuyan öğrenci arkadaşlar hem L G S'de hem üniversite sınavında hem de genel olarak hayatında çok başarılı oluyor. Çünkü neden? Kitap okuduğunuzda okuduğunuz satırları zihninize hayal ediyorsunuz. Hayal gücünüz gelişiyor. Ama sadece video izlediğinizde videoda ne görüyorsan onu görüyorsun. Beynin hayal etmeye mekanizması sıfırlanmış oluyor. Yani bir film izlediğinde filmdeki kızı görüyorsun, erkeği görüyorsun. Hiçbir şey hayal edemiyorsun. Ama kitapta kızı hayal ediyorsun zihninde. Erkeği hayal ediyorsun. Kafanda bir Ahmet yaratıyorsun, bir Mehmet yaratıyorsun, bir Ali Ayşe yaratıyorsun. Onu üretirken de beyninin fonksiyonları çalışıyor. O yüzden kitap okumak gerçekten beyni çok çalıştıran bir aktivite. Hatta bunların içerisinde en değerlisi kitap okumanın en büyük faydası arkadaşlar e, üretkenliği, yani yaratıcılığı artırıyor. Kitap okumanın birçok faydası vardır diye bir giriş cümlesi yazıyorsunuz. Birçok faydası vardır diye. Tabii ben buraya e, kurşun kalemle yazmadığım için bu kısmı silemedim. Siz sileceksiniz. Çünkü satır başı yaptığınız zaman ve etrafını güzel yazdığınız zaman daha çok puan alırsınız. Ve hemen yazıyorsun işte kelime hazinemiz artar. Böyle satır başından sonra kelime hazinemiz artar. İşte e, başka ne demiştik? E, konuşma yeteneğimiz artar. Konuşma e, yeteneğimiz artar. Bu cümlelerin böyle afilli, e, böyle birbiriyle mesela binaenaleyh konuşma yeteneğimizin farklılaştığının çevre tarafından algılandığını hissedebilir. Böyle bu saçma sapan upuzun cümleler yazmanıza gerek yok. Anlaşılır olması e, e, ve yazım hatasının olmaması çok daha değerli, uzun uzun böyle bir sürü karmaşık şey olmasındansa. Konuşma yeteneğimiz artar. Başka ne dedik Tonguç evladım benim? E, okuma hızımız, okuma hızımız, okuma hızımız gelişir. Şimdi bunun gibi bir şeyi yazabilirsiniz. Ben burada en az üç cümle olacağı için en az üç cümle yazdım, kaçtım. Geldik başka bir soruya. Bu metindeki bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak anlamlarını başına yazınız diyor. Bakalım. Böyle bir soru geldiği zaman direkt metne geçmeyin arkadaşlar. Önce şu sözcüklere bakın. Ucu bucağı görünmeyecek kadar geniş, çok geniş. Bak burada kısa kelimelerin genelde anlamı Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde de hep bu şekilde tarif edilir arkadaşlar. Nasıl yaparlar? Biliyor musunuz? Şöyle, şöyle göstereyim. Bak. Şimdi diyelim ki şu kelime ya, T D K'nin sözlüğünde de böyle kelime der, tamam mı? Bu tanım verir, tamam, tanım bak. Bir tanım şöyledir. Tanım, kelimenin tanımı vardır. Virgül, bir de şöyle mintoş kısa bir tanım vardır. Yani bir tek kelimelik tanım vardır bir kelimenin, yani eş anlamıdır esasında. Bir de uzun ne anlama geldiğini anlatan bir tanım vardır. Siz böyle bir soru geldiği zaman şu kısa kelimenin Metnin içerisinde bulmaya çalışacaksınız. Yani bu kelimeyi metnin içerisinde bulmaya çalışıyorsunuz. Şimdi burada uca, ucu bucağı görünmeyecek kadar geniş kelimesini burada aramak işinizi zorlaştırır. Ama çok geniş kelimesini aramak işinizi kolaylaştırır. Şimdi çok geniş arıyoruz burada. Diyor ki deniz başlı başı, deniz başlı başına bir dünyadır. Sonsuzluğu çok geniş olmaz. Çağrıştıran enginliğiyle, bak bu olabilir. Enginlik çok geniş demek. İnsanı içine alır diyor. O zaman buraya engin kelimesini yazdık mesela. Devam ediyoruz. İrade ve yargıları aşan güçlü bir coşku. İhtiras. Hocam ihtirası bilmiyoruz diyorsunuz. O zaman coş, güçlü bir coşkuymuş. Bunun da ne anlama geldiğini bulamadıysanız diğer kelimelerden yakalayabilirsiniz. Bu diğer kelimeleri bitirince. Bakalım edinilmiş olan bilgileri bireyin öz malı durumuna getirmek, içselleştirmek. Yani öz malını yapıyor, içselleştiriyorsun. Bir kimse veya şeyle ilgili doğru ve tam bilgisi bulmak. Doğru bilgisi bulunmak. Tamam, şimdi başlıyoruz, devam ediyoruz. Kendisine katar ve değiştirir. Deniz bir tutkuya dönüşünce insan içine işler. Şimdi bak, diğer bir yöntemi de söylüyorum Tonguç'um. Yerine koyma yöntemi. Şimdi sen burada ihtiras kelimesini tutku kelimesinin yerine koyabiliyorsun. Veyahut da coşku kelimesini tutku kelimesinin yerine koyabiliyorsun. Derin bir coşkuya dönüşünce, derin bir ihtirasa dönüşünce, derin bir e, arzuya dönüşünce diyebiliyorsun. Dolayısıyla arzu, coşku, ihtiras, tutku bunlar birbirinin yerine geçebilen kelimeler diye de yakalayabilirsin tutku kelimesini. Diyelim ki böyle yakalayamadın. O zaman yine bunu boş bırakıyorsun. Diğer kelimelerden yakalamaya devam ediyorsun. Yani bu, ardından geliyorsun bu kelimeye. Sonuçta sınavlarda on tane soru varsa illa bir, iki, üç, dörte gitmek zorunda değiliz. Kolay üç ise üçten başlarsın. Zor e, iki ise ikiye atlarsın gibi. Devam ediyoruz. Artık insanın içindeki sınırlar kalkar. Gönlü sonsuz ufuklara açılır. Denizin öğretmediği şey yoktur. İnsana sabrı, sabır olabilecek yok burada. Ha. Cesareti, cesaret yok. Böyle bu tarz mesela adam sana sınavda şey kelimesini sormaz zaten. Ya sabırı sorar, ya cesareti sorar, ya özlemi sorar. Böyle kelimelerin üzerine üzerinden geçiyorsun. Özlem hmm, değil. Mücadeleyi öğretir. Denize geçen bir ömür. Ömür kelimesi yok. Sadece yaşamış olmak değildir. Yaşamak değil. Gerçek anlamıyla hayatı özümseyerek yaşamaktır. Özümsemek, içselleştirmek. Aa, hayatı içselleştirerek yaşamaktır. O zaman buraya da özümsemek diyoruz. Devam ettik. Denizi tanıyan insan kendini tanır. Kendini tanıyan evreni tanır. Hmm, doğru ve tam bilgisi bulmak. Bakalım deniz değil, insan. Tanımak olabilir mi? Tanımak doğru. Aa, bir şey tanıdığımızda bir kişiyle ilgili, bir kimse veya şeyle ilgili doğru ve tam bilgimiz bulunuyor diyoruz. O zaman buraya da tanımak kelimesini yazabiliriz arkadaşlar. Eğer ben tutku kelimesini ve engin kelimesini şu ana kadar bulamamış olsaydım diyorum ki bak, özümsemeyi yazdım. Tanımayı da yazdım. O zaman bir daha başlıyoruz. Deniz olamaz. Baş, kelime kelime gidiyorsunuz arkadaşlar. Geldik başka bir soruya. Bu metnin ana fikrini yazınız diyor. Şimdi ana fikir arkadaşlar sorularda genellikle, onu da söyleyelim. Ana fikir sorularda Metnin, metnin genellikle sonuna doğru odaklanır. Sonuna doğru odaklanır. Dolayısıyla sona doğru odaklanacağı için arkadaşlar bizler, bizler son cümlelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu arada Zahide hocam fen ne zaman olacak demiş. Fen arkadaşlar yarın olacak.
Yarın hocam.
Aa harika, süper. Yarın mutlaka fen canlı yazısını izleyelim arkadaşlar. Çok çok değerli. Şimdi bu dünyada başarı bilenlerin değil, yapabilenlerindir. Yapabilmek için yapmaya başlamak gerekir. Başarıya ulaşanlar cesaret edip ilk adım atabilenlerdir. Beklemek mükemmel zaman aramak yerine mevcut şartlarla başlamak gerekir. Çünkü süreç içinde deneyim kazanılır, eksikler giderilir ve başarıya giden yol açılır. Unutulmamalıdır ki diyor bak. İşte artık ana düşünceyi verecek. En büyük işler bile küçük bir adımla başlar. Şimdi son cümleler çok değerlidir demiş. Nasıl bir filmin son on dakikasını izlemeden çıktığında filmi anlayamıyorsun. Nasıl bir maçın son on dakikasında maçı salarsan yeniliyorsun. Aynı bunun gibi paragrafların da metinlerin de son cümlelerine dikkat edeceğiz. Burada başarı için mükemmel zamanı beklemek yerine cesaret edip küçük de olsa adım atmak gerekir diyor. O zaman başarı için başarı için adım atmak gerekir. Yani başlamak bir işi bitirmenin yarısıdır diyorlar. Aynı bunun gibi. Evet arkadaşlar, yazılı programımızı bitirdik. Şimdi yapmanız gereken mutlaka mutlaka yazılı denemelerindeki sorularımızı çözün.
Oo.
Burada ikinci dönem birinci yazılıyla alakalı Türkçe'de sizler için süper sorular hazırladık. Bakın aynı örnek sorunun benzerini yakaladık arkadaşlar. Biz sözcüğü verdik, anlamı sormuş. Biz de sözcüğü verdik, anlamı sordu. Aynı zamanda bak yazının sorusu sormuştuk, gene benzeri geldi. Dolayısıyla örnek sorulara benzer birçok soruyu burada rahatlıkla çözeceksiniz ve yapacaksınız inşallah. Burada sayfasını söyleyeyim size, sayfa kaça kadar? Sayfa on yediye kadar Türkçeler arkadaşlar. Ondan sonra diğer dersler başlıyor. Ve eğer burada boş bıraktığınız bir soru olursa da sakın boş bırakıp geçmeyin. Arkadan mutlaka cevap anahtarından cevabını yazarak ilerleyin. Hadi bakalım, hepinize e, yazılımınıza başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim hocam.
Hadi görüşmek üzere.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane yazılı kampını sundu.